Merhaba değerli abonelerim ve sevgili çiftçi dostlarım. Beni izleyen herkese tekrar merhaba diyerek ve yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzun konusu mantar hastalıklarıyla ilgili, yani fungisit olarak bilinen mantar ilacının M kırk beş hazırlanmasını ve atılmasından bahsedeceğiz. Ee, yine bu sezon yapacağımız bu üçüncü bir ilaçlama olacak. Mantar ilacı fungisit e, yaklaşık yani e, yine yapraklar hemen belirledikten sonra hani büyümeye başlayınca kuzu kulağına gelmeden ve kuzu kulağına olduğu dönemde atılabilir. İkincisi e, yine kuzu kulağını geçtikten sonra da atılabilir. Üçüncüsü de e, her yağmurdan sonra atılması gereken e, bence cevizler için bir ilaçtır arkadaşlar. Şimdi e, benim şu anda bahçemde e, mantarla ilgili e, sadece iki tane ağaçta bir problem gördüm. E, bu üçüncü ilaç olacak. E, bir tanesine bordo bulamacı atmıştık. İkincisi iç kurdunu attık. Üçüncüsü şimdi e, M kırk beş olarak piyasada bilinen e, fungisit mantar ilacını atacağız. Bunun için e, bahçemize geldik. E, şöyle yağmurlardan hemen sonra atılması çok çok faydalıdır. Çünkü e, mantar biliyorsunuz nemli ortamı çok çok sever. Yağmurlardan hemen sonra oluşan e, güneşle birlikte nemli nemlilik e, hem yapraklarımızın üzerinde büyük bir şekilde e, kabarcıklar oluşuyor. O sonra e, birkaç gün sonra e, yaklaşık kahverengi oluyor ve birkaç ay sonra da yapraklarımızı tamamen nokta nokta e, pasta lekesi gibi kahverengileşme yapıyor. Bunu önlemek için işte arkadaşlar hemen yağmurlardan sonra e, mantar ilacını atmamız gerekiyor. E, ben yılda bunu yine iki sefer atmayı düşünüyorum. Şu anda e, birincisini atacağım. Bunu attıktan sonra da e, bir hafta sonra e, şu anda cevizlerimizin fındık büyüklüğüne gelmek üzere, o zaman iç kurdu ilacını atacağız. İkinci üç kurdunu, iç kurdundan sonra bir daha M kırk beş atacağım. Eğer yağmurlu havalar oluşursa hemen arkasına, eğer oluşmazsa atmayacağım arkadaşlar. Ondan sonra direkt kaoline geçeceğiz. Kaoline atacağız ondan sonra. Çünkü e, şu anda Mayıs'ın üçüncü haftasına geldik. E, yapraklarımız bayağı bir büyüdü. Ağaçlarımız gelişiyor. Ondan sonra sırayla gideceğiz arkadaşlar. Şimdi e, yine üzerinde hazırlanma talimatı var. O talimata göre arkadaşlar ben yirmi litre, tabi bunu herkes artık biliyor, yirmi litre su alıyorum ve bunu yirmi litre suyun üzerine Küçük poşetlerde ne kadar ihtiva ediyorsa onu hazırladım. Yine bir litre suda çözeceğim ve içine atacağım arkadaşlar. Fungisit mantar ilacı piyasada yine iki çeşit bulunuyor. Birincisi toz, ikincisi yine e, granül halinde oluyor. Şu anda benim aldığım toz halinde, zaten genelde yeşil renktedir arkadaşlar. Yani en önemli atılması gereken ilaçlardan bir tanesi. Yani yılda bir sefer atsanız da olur. Artık yani nemli bölgelerde, özellikle yağmur yağan, yağmur alan bölgelerde e, aşırı derecede mantar oluşumu olabiliyor. Mesela benim bölgemde çok oluşmuyor çünkü bahçemiz her taraftan çok güzel rüzgar oluyor. Yağmurlardan sonra da rüzgar devam ediyor. Şu anda sabahın erken saatler olmasına rağmen yine rüzgarımız mevcut. Şu anda bir litre içerisinde ben bunu çözeceğim. Yine ayrı bir bidonda çözmenizi tavsiye ederim. Her zaman söylüyorum. Bu çok çok faydalı. Hem gübreler için hem de ilaçlar için. Hemen çözünüyor zaten arkadaş. Hiçbir sıkıntı yok yani. Şöyle yeşil bir renk oluştu. Şimdi bunu e, sırt pompamıza dökeceğiz. Pülverizatörümüze. E, tabii dökmeden önce yine çalıştırıyoruz arkadaşlar, devir daim yapması için. Ondan sonra da yine yayıcı ve yapıştırıcımız mevcut. Yani bunu e, kendiniz hazır alsanız olur. Dediğim gibi yani e, belli bir oranda şeker kattığınızda yapıştırıcı olarak da kullanabilirsiniz yani. Size kalmış bir şey tamamen. Yine arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel çözünüyor. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Ee, şu anda pompamız çalışıyor. Dediğim gibi benim iki tane şu anda ağacımda mevcut bir hastalık var. Onunla ayrıyeten çekeceğim, size göstereceğim. İlk oluştuğunu e, şu anda tespit ettik. İki tane ağacımızı inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi o ağacımızı incelemeye geçelim. Evet arkadaşlar, mantar hastalığına örnek olarak şöyle bir ağacımda göstereyim. Yapraklar üzerinde şu anda şöyle hafif kırmızı kırmızı olmaya başlamış durumda. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu şu anda kırmızı oluyor. Şu anda yeşilimsi. Sonra şurada hafif bir e, kırmızıya dönmek üzere.
Diğer yapraklarda çok yok. Çok hafif hafif var. Şöyle kabarık kabarık. Şu anda bir tane ağacımızda var. Bir bölgesinde. Diğer yapraklarına çok sıkıntı yok. Gayet iyi gözüküyor. İşte bu e, mantara başlangıç oluyor. Tabi bu e, yapraklar dökülünce toprakla birleşiyor. Toprakta bu kalıyor. Ondan sonra yağmurlarla birlikte tekrar yapraklara gidiyor. İkincisi de bakteriyel hastalığı göstereyim size. Bir tane bir ağacımda daha var. O daha farklı oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o biraz büyük iri taneli gibi oluyor. Bakteriyel yanıklar da böyle küçük küçük toplu iğnenin e, arkası gibi oluyor. Bak bunda da yine e, mantar hastalığı gözüküyor. Burada da var bu ağacımda. Hem bakteriyel yanıklık var bazılarında. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şöyle gölge oluyor. Şunu bakteriyel yanıklar da nokta nokta oluyor. Şu anda hatta yapraklar soluyor. Bazıları daha şimdiden. Güneşin olduğu bölgelerde çok yok. Güney tarafta, kuzey kuzeyde ve kuzeyde daha çok var. Şöyle arkadaşlar. Bakın. Yani gitgide yayılıyor. Bu da bakteriyel hastalık oluyor arkadaşlar. Şöyle nokta nokta oluyor yani. Aradaki farkı bu, bu şekilde ayırabilirsiniz. Odaklandığında daha iyi gözükecektir. Yani ikisine de şu anda aynı ilacı atacağız. Bunun da bazı bölgelerinde yine ağacımız da var. Şöyle gördüğünüz gibi yapraklarda kabarma var. Dediğim gibi bütün ağaçlarımızı ilaçlayacağız şimdi. Yani yağmurlama nasıl yapılıyorsa her tarafı gövdenin alt kısmına kadar komple ilaçlayacağız arkadaşlar. Şu anda iki tane ağacımız da var. Tabii bu şimdilik şimdi iki tane ağacımız var. Belki seneye daha fazla olabilir. Dediğim gibi yağmurlardan hemen sonra geldik ve şu anda ilaçlamamızı yapıyoruz. Herkese iyi seyirler. Yeni videolarla görüşmek üzere. Bereketli ve güzel sezonlar olsun inşallah herkese.